Adı Aylin müzikali bir fiyasko mu?
<laughs> Ah, çok hakikaten benim için sert bir soru. Yayından sonra sana Ayşe Hanım'la mesajlaşmamızı göstereceğim. Bana unutturma bunu.
Tamam, çok sevinirim. Böyle
Böyle bir şey olmadı. <laughs> Biz ana sponsorumuzla bir algı, bütün sosyal medyada yorumlar ve şeylerle ilgili bir algı raporu çıkarttırdık. Gerçekten nedir diye. Onların sponsor olduğu diğer oyunlardan çok daha pozitif yorumları olan, nötrünün daha fazla olduğu bir rapor geldi elimize. Oradaki sorun Aylin oyununun problemi süresiydi. İnsanların metroya yetişmek için çıkmasını çoğu insan yanlış anladı. Ben Kürk Mantolu Madonna'yı yaptığımda çok daha sert yorumlar aldık. Kürk Mantolu Madonna yayınlandığında bu oyuna sakın gitmeyin, kitabı katletmişler diye çok ana bir gazetenin ikinci sayfasında çıktı. 8 tane Türkiye'deki en prestijli tiyatro ödüllerini aldık. 3 sene boyunca kapalı gişe gitti.